Aşağı yukarı 20 yıldır bu işi yapıyoruz. Sektör, yani işler son dönemde tabii ki alım gücüne bağlı biraz düşüş var ama çok şükür yine de hamdolsun. Satışlarımız iyi. Yani tabii ki pandemi süreci bizi çok olumsuz etkiledi. Pandemiden çıktık. Şimdi biraz daha önceki yıla göre tabii ki toparlandı ama tam olarak istediğimiz düzeyi yakalamış değiliz. Arada eksikliklerimiz var yani. Dondurma çeşidi aslında çok fazla ama biz şu an çeşit olarak 10 çeşit bulunduruyoruz. Kakaolu, sütlü, çilekli, muzlu, fıstıklı, orman meyveli, frambuazlı, karamelli, kavunlu bu şekilde. Evet, Elazığ'ımız vişne dondurmasını gerçekten severek yiyor. Biz de vişne dondurmayı Elazığ'dan topluyoruz. Vişneleri özellikle Elazığ'daki vişnelerin vişne dondurmadaki tadı gerçekten çok daha güzel oluyor. Yani Elazığ'ın iyi bir talebi var. Vişne dondurmayı hemen hemen en çok sattığımız dondurmalar arasında. Biz de vişneli dondurmayı en doğal şekilde yapıyoruz. Herhangi bir renklendirici kullanmadan, herhangi bir glikoz şurubu ya da farklı katkı maddeleri kullanmadan en doğal şekliyle yapıp müşterilerimize sunuyoruz. Ben vatandaşlarımıza hazır dondurmalarını tavsiye etmiyorum. Yani ne çocuklarına yedirsinler ne de kendileri yesinler. Çünkü bu dondurmaların içerisinde yani gerçekten ismini bile bilmediğimiz birçok madde var, katkı maddesi. İşte glikoz şurubu, kıvam arttırıcı, renklendirici, bunun gibi bir sürü şey var. Yani ben çok tavsiye etmiyorum. Hem çocuklarına yedirmesinler hem de kendileri yemesinler. Biz sütleri doğal çiftliklerden alıyoruz. Kaynatıyoruz bunlar 15-20 dakika. Bununla birlikte en güzel, en temiz makinelerde, en güzel ortamlarda pişiriyoruz. Doğal meyvelerini kullanarak kendi meyvelerinden ne çıkıyorsa onu müşterimize sunuyoruz. Yani dondurmamızın çok güzel olduğunu iddia etmiyoruz ama dondurmalarımız kesinlikle çok sağlıklı. Çocuklarına ve kendileri çok sağlıklı bir şekilde yiyebilirler. Sezon açılışında aslında dondurmaya bir fiyat belirlemiştik. Bizimle beraber diğer firmaları takip ettiğimizde birçok firma bu fiyat artışına gitti. Ama biz müşterilerimiz yesin diye, daha çok insanlar yiyebilsin diye dondurmaları, çocuklarımız fazlasıyla dondurma yesin diye fiyat artışına gitmedik. Sezon sonuna kadar da inşallah yapmayı düşünmüyoruz. Herhangi bir olağanüstü bir şey olmazsa bir durum. Dondurma fiyatımız sene başında belirlediğimiz fiyatla geçerli bir şekilde kalacaktır. Evet, genelde yani ailece yiyenler tabii ki paket olarak alıyor dondurmalarını. Çocuklarımız gelince çocuklar küllah daha çok tercih ediyor. Yani külahta olması tabii ki bizim için fark etmiyor. Yani bir şey ikisinde de satıyoruz dondurmamızı ama çocuklar külahta tercih ediyor. Aileler gelince genellikle paket yapıp evlerinde yiyorlar. Evet, il dışında paketleme işlemlerimiz oluyor. Özellikle bugün bile vişneli dondurmayı İstanbul'a gönderdik yani mesela. Bazı Elazığlı dernekler var. Bunların talebi oluyor. Bunun doğrultusunda gönderiyoruz. Sektör olarak şöyle söyleyeyim. Çok kaliteli firmalar da var Elazığ'da gerçekten işini düzgün yapan, temiz yapan kişiler. Ama Bir taraftan da kesinlikle böyle sizin ya da bir başkasının bir ekmek yemesini istemeyen kişiler de var ama biz tabii ki herkes çoluğuna çocuğuna bir parça ekmek götürüyor. Bu geçim mücadelesi, herkes bunu bu şekilde veriyor. Benim için herkesin işi gücü rast gelsin. Yani tabii ki rakip firmalar da var. Onlar da kendi işlerine, kendi şeylerine bakıyorlar. Sektörümüzdeki tabii ki zorluklar şu. Özellikle sütleri doğru orantıda bulamayabiliyoruz. Sütleri aldığımız zaman genellikle temiz, doğru yerlerden almaya çalışıyoruz. Bununla birlikte bazen fiyat artışlarına baş edemiyoruz. Yani şeker fiyatları yükseliyor, süt fiyatları yükseliyor. Bazı malzemeleri stok edebiliyoruz sezon sonuna kadar ama bazı malzemelerin, özellikle meyvelerin, sütün stoğu mümkün olmuyor. O yüzden bunları günlük aldığımız için fiyatlar artışlarına sebep oluyor. Sektör olarak çok fazla bir sıkıntımız yok ama son süreçteki fiyat artışlarından ötürü insanlarımızın alım gücü düştü. Bundan ötürü biraz satışlarımız eski orana biraz daha düştü.